Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şimdi e, Brawl Stars'ta benim zaten bu kadar kupam vardı. En baştan başlamayayım arkadaşlar. Şimdi ıssız şelale çift şey gireceğim. Çift hesaplaşma gireceğim. Buna da bunu seçeceğim. Ee, daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup yorum yapabilirsiniz ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayacağım. Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Hayır. Ayı öldür onu. Ayı öldürdü onu. Ayıyı saldık bu arada. Lan kafana düşecek. Adamın internet sıkıntısı var galiba. Be benim ayı nerede? Benim ayı nerede? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. What? Tamam, aldık. Şunu alsak. Lan yanlış attım. Yanlış attım, dur. Buraya gidiyordum. Hop. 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 Gel buraya. Abi yanlış adama çattık. Yanlış adama çattım. Hayır hayır hayır.
iki üç el oynar çıkarım zaten. Evet, birinci olduk bu arada. Ee, şu karakterimi, kendi karakterimi almak istiyorum. Evet, kendi karakterimi alacağım. Ben bunu kullanıyorum genelde. Ya Dynamike'yi kullanıyorum. Beni ekleyebilirsiniz. O, güzel oluyor. Şöyle bir tane. Şöyle. Hesaplaşma. Heyecan dorukta. Evet. Video çok kısa olsun istemiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir el daha gireceğim. Burada adamlar nerede? Şöyle atsak şöyle. Yes, aldık be. Çok iyi. Bir de şu karakterimi kullanacağım. Bir tane, bir tane açalım kutu. Evet, son iki maç. Bundan sonra aynı hesaplaşma açacağım. İstiyorsanız sonra yine başka hesap açarız. Şunu şöyle alsak. Şunu şöyle alsak. Şunu alsam bakayım.
Şunu atsak. Hop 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 hop, sakin olun. Sakin olun babalar. Babalara geldik hop. Bir yer, burada bir yerdeydi ya. Değil miymiş? Hop. Hop öldü. Sen geç şuraya hop. Sen öl ya. Çok konuşuyorsun. Hop, karşıda hesaplaşma. Hesaplaşmadayız şu anda. Arkadaşım öldü. Hop. Aa, adamın takım arkadaşı geldi ya. Hadi çok güzel. Hadi oğlum dal lan. Sen kime şekil yapıyorsun? Yes! Aldık. Huh. Arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip ve yorumlarda daha fazla istiyoruz diye yorum atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.